Mutfağımdan herkese selamlar. Bugünkü tarifim tahin pekmezli puf puf sünger bir kek olacak. Çok lezzetli, yapımı bir o kadar kolay. Denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen malzemelere ve yapılışa geçiyorum. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Malzemelerim oda sıcaklığında 4 tane yumurta, yarım su bardağı tahin, aynı ölçüde pekmez, 1 çay bardağı, yarım su bardağı yapıyor. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı da unum var. Birer pakette vanilya ve kabartma tozu ekleyeceğim. Şimdi önce yumurta ve şekeri çırpmakla başlıyorum. Önce yumurtayı şöyle bir karıştıracağım. Ondan sonra toz şeker ilave edeceğim ve diğer keklerde de yaptığım gibi bembeyaz köpük köpük olana kadar çırpacağım ki kekim güzelce kabarsın. Toz şekeri ilave edebilirim. Harcım böyle beyazlaştığında sıvı yağ ilave ediyorum içine. Bir karıştıracağım ve sütü de ekleyeceğim. Sütü de ekleyebilirim. Bu arada tahin pekmezi direkt içine eklemiyorum. Göstereceğim onu da birazdan nasıl eklediğimi. Şimdi bunu da bir karıştırayım. Şimdi geriye un, kabartma tozu ve vanilya kaldı. Bunları da eleyerek içine ekleyeceğim. Ondan sonra karıştıracağım. Tahinli kısmını da hazırlayıp hemen fırına vereceğim. Elemek önemli. Üşenmezseniz siz de eleyin ki içine ne kadar hava hapsedersek daha böyle pufluk kabaran keklerimiz olur. Şöyle kabartma tozu ve vanilyayı da onun içine ekliyorum. Hep beraber harcıma eliyorum şimdi. Bunu ekledikten sonra bir spatula yardımıyla şöyle alttan üste katlayarak karıştırıyorum. Bütün harcı bu şekilde topak kalmayıncaya kadar karıştıracağım. Bu aşamada çok mikserle çırpmayı tercih etmiyorum. Çünkü kekler daha kabarık oluyor böyle karıştırdığınızda. Tabii ki isteyen çırpabilir de. Ve harcım hazır. Şimdi harcımdan şöyle birazcık küçük kasemin içine ilave edeceğim ki tahin pekmezi kolayca karıştırabileyim ve ekleyebileyim. Şu kadarcık yetecektir sanırım. Çok az daha koyalım. Fırınımı 180 derece alt üst ayarda açtım. Şimdi kek harcımı yağlanmış kalıbıma dökebilirim artık.
Ayırdığım kek harcının içine de yarımşar su bardağı pekmez ve tahinimi ekleyebilirim artık. Bir çay bardağı olarak da hesaplayabilirsiniz ikisini. Sonra karıştıracağım ve kalıbıma ekleyeceğim. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. İsteyen bu arada ceviz, fındık vesaire koyabilir kekin içine. Susam koyabilirsiniz. Yağladıktan sonra kalıba serpebilirsiniz. O zaman keki çıkardığınızda üstü böyle susam kaplı oluyor. O da güzel oluyor. Susam çok az vardı. Riske girmek istemedim o yüzden ben. Böyle sade olsun dedim. Ay, tahin o kadar güzel koktu ki pekmezle birlikte anlatamam size. Şimdi kek kalıbımı alıyorum ve bu karışımı şöyle kekimin üzerine döküyorum. Tahinli kısmı da döktükten sonra şöyle bir kaşık, çatal vesaire sopa yardımıyla, çubuk yardımıyla şöyle karıştırıyorum gelişi güzel. Ve artık ısıttığım fırına gönderebilirim. Şimdi kekim fırından çıkmak üzere. Ben o sırada üzeri için tahin pekmez hazırlayacağım. Biraz tahin, biraz pekmez ile nefis bir sos olacak. Şöyle 3 kaşık kadar pekmez koyuyorum. 2 yemek kaşığı kadar da tahin ekleyeceğim içine. Keki az kalsın yakıyordum. 45 dakika civarında pişiyor. Benimki 53 dakika pişti ama öyle yandı diyemem. Üzeri biraz, <laughs> şuraları biraz fazla kızarmış olabilir. Şu kenarı da şöyle kamufle edersem. Sonuçta tarifle ilgili bir hata olmadığı için paylaşıyorum. Ben yaptım, siz yapmayın. 40-45 dakikada pişiyor. Dediğim gibi 53 dakikada böyle biraz yanmaya yüz tutuyor. Şimdi bunu ters çevireceğim. Hem kolay çıksın diye hem soğusun diye. Zaten kalıptan ayrılmış şöyle kenarları. Ay, yumuşacık yalnız, çok güzel. Mis gibi de koktu.
Sonra tekrar geleceğim. Of, muhteşem koktu. Gerçekten sabırsızlanıyorum ya. Tadına bakmak için. Çok güzel kokuyor. Şurayı yanlışlıkla deldim şöyle kalıpla. Çok güzel koktu. Kalıbım da tertemiz bu arada. Sadece tereyağıyla yağlamıştım. Şimdi kekim birazcık soğusun. Ondan sonra üzerine sosu gelecek. Şurayı da kamufle ederiz artık. Güzel kokuyor ve öyle güzel kabardı ki, bu arada söyledim mi farkında değilim ama fan kullandım. Alt üst 180 derecede fanlı ayarda pişirdim. Artık üzerine sosunu da gezdirebilirim şöyle. Son dokunuşlar artık, üzerine ceviz serpiyorum. Of, şahane oldu. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Benimle aynı fikirde misiniz yoksa beğenmediniz mi? Merak ediyorum. Bence çok güzel oldu ama. Hemen dilimleyip içinde göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor görüntü olarak gerçekten. Şahane olmuş, anlatamam size. Gerçekten o kadar güzel bir iç dokusu ve kıvamı var ki anlatamam. Deneyin mutlaka. Çok lezzetli, çok da bereketli, böyle kocaman bir kek oldu. Şöyle hemen pufidikliğini de göstereyim size. Yumuşacık. Ve yine bir tarifin sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Bana yorum bırakmayı unutmayın. İsterseniz beni Instagram'da da Fulya Çelik ya da Happyfoodss olarak takip edebilirsiniz bu arada. Tariflerimi denerseniz fotoğraf da gönderebilirsiniz. Şu kalan kırıntıları da ekleyeyim. Ve yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın diyeyim.